iki bin on dört Twitter'da futbol yılıydı. Dünya Kupası coşkusu Süper Lig'deki rekabetle birleşince Twitter'ın en çok konuşulan gündemi futbol oldu. Sahadaki doksan dakikadan milyonlarca tweet'e taşan heyecan Süper Lig maçları Twitter'da oynansaydı ne olurdu sorusunu aklımıza getirdi. Bu fikri sosyal medyadaki futbol muhabbetine dahil olmak için güçlü bir kampanya çevirmeye karar verdik ve ortaya Sosyal Süper Lig çıktı. Her haftanın maçlarını sonucu taraftar tweetleriyle belirlenen gerçek zamanlı sanal bir oyuna çevirdik. Sosyal Süper Lig'in özel algoritması sayesinde takımlar hakkında yazılan tweetler canlı olarak analiz ediliyor ve bir pozisyon ihtimali oluşturuyor. Her takımın pozisyonu gerçek lig istatistiklerine göre gole dönüşebiliyor ve böylece takımlar gerçeğe uygun bir kazanma şansı yakalıyor. Taraftarlar maç sonuçları hakkında tahminde bulunup haftalık kuponlar hazırlıyor. Her hafta sanal maç sonuçlarını en doğru tahmin eden taraftarlar hediyeler kazanırken isimlerini Twitter hesabımızdan duyurma şansı yakalıyor. Sonuç mu? İlk iki buçuk ayında toplam on yedi milyon tweetin analiz edildiği Sosyal Süper Lig'in sitesi doksan bin ziyaretçi kazandı. Bu sürede Twitter hesabımız on sekiz bin takipçiyi geçerken attığımız tweetler üç nokta dört milyon görüntülenmeye ulaştı. Futbol takımlarının yüz binlerce takipçisi olan hesapları ve fenomenler Sosyal Süper Lig'deki muhabbete dahil olarak markanın adının milyonlarca kişi tarafından görülmesini sağladı. Sosyal Süper Lig futbol gazetelerinde ve online futbol platformlarında bolca konuşularak kazanılmış mecra değerini artırdı. Taraftarlar Sosyal Süper Lig'i öylesine sevdi ki sevgileri sel oldu, şiirlere döküldü. Futbol verisinin gücünü yaratıcı bir konsepte dönüştürmekle nesine nokta com, Twitter'da futbol muhabbetine en etkin dahil olan marka olmayı başardı. Yeni hedefimiz ise sezon sonunda elli milyon tweet'i analiz ederek sadece yeşil sahalarda değil, sosyal medyada da taraftar desteğinin gücünü göstermek.